Time and there is a place when you fall out of line and it all goes to waste, but you won't see me there.
Aynen.
Aa, gizemli top bu.
Evet.
Abi Eko var. Evet, Eko var.
Lan!
Yalnız benimkisi
Sikerim seni.
Kanka bu şeyden hız geliştirici var ya topta.
Ha.
O yüzden. Bak şimdi koştur. Oy.
Bizim bir tane maçımızda baya bir dakika gol çıkmadıydı. Hatırlıyorsun değil mi o maçı?
Dün mü?
Yok yok. Bir oynadığımızda.
Benfica Galatasaray maçıydı herhalde. Abo.
Ay çok. Yalnız bir şeyler sorun bende ama ben yine devam ediyorum.
Öyle bilmiyorum şu an bir şeyler.
Aynen, bende bir şeyler Sıkıntı var.
Sıkıntı var.
Bak.
Ne yaptıydın demin?
Ya X de şey yaptı ya. Atayım mı?
Atarsan sikerim.
Kaleci kurtardı değil mi?
Şahlandı gidiyor.
Ne oluyor anasını satayım.
Ne oluyor?
Lan ne bu lan?
La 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 la. Ta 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 ta.
Ben adamın amına korum.
<laughs> Oyunda da bağırıyor. <laughs> Oyunda da bağırıyor. Sü diye.
Bilmiyordum ben oyunda bağıracağını.
Ben de bilmiyordum.
Kaleciyi niye çıkarttım biliyor musun? Öyle canım öyle istedi. Bak. Geçmeyen mi golü?
Bir voley.
Oo, Cristiano Dursun oldu.
Penaltı gibi gol attı.
Evet. Dursun aldı o. Cristiano Ronaldo.
Pas vermiş.
Ey.
İyi ya.
Au, kaçırdı lan. Eşek. Aa, çok iyi müdahale hoca.
Ay.
Kırmızı kart.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben yaptım ama.
Takviye yok gelmiş.
Yok, o ara şeylerde öyle oluyor ya. Abarı.
Ay.
De ya, ellerinin ucuyla çat çat. Ay. Kim bu? Scott McTominay.
Ya.
Ya.
Şu FIFA'da da hiç Scott McTominay ile oynamadım ki.
Ay. Çok kötü müdahale. Ah be.
Cristiano!
Dursun aldı.
Tat tat tat. Ne yaptı ya? Ben buralara bu arada su sesi koyacağım. Ronaldo topçu mopçu değil.
Ne anlatıyor hoca ya?
İyi. Abarı.
Nereye pas verdim?
Aa. Hoca ayıp ediyorsun hoca. Hoca hoca. Olmaz hoca. Offside var, offside offside. Ya ayı Maguire koşamıyor. Abo.
Siktir lan. <laughs>
Keşke Jack Grealish'i sağa atmayı deneseydim ya. Ya nasıl müdahale o ya? Vallahi billahi. Şaka gibi ha.
Eri Maguire. Amına kodumun Maguire.
2.
Nasıl iki lan?
<laughs>
İkiymiş ya.
Yapma ya.
Daha dur, daha yeni başlıyoruz dur. Bravo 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 bravo.
Bıraktı topu gitti ya. Yuh ya.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Cristiano. Tuh.
Pas çok saçma yerlere veriyor ya.
Yolla. O se. Cristiano. Jadon Sancho.
1
Taklacı güvercin. Taklacı.
3.
Kardeşim biz atarız bir, adam atar iki.
Atarım.
Şahlandı gidiyor. Haydi.
Hadi ya.
Anasının.
Amına kodumun az daha düzgün atamadın mı?
Ya. 1 zaten oğlum.
Bir olsun. Gol goldür kardeş.
<laughs>
Amına kodum. O Maguire şimdi ona 2 saatte yetişemez.
Şey diyeceğim ya. Tamam devam devam.
Ne?
Benim X sadece bir X yanlış. Diğerleri doğru.
Şut mu?
Yok yok.
Pas.
Müdahale.
Müdahale nasıl yanlış oğlum?
Kim o ya? Bruno muymuş?
Haydi.
Senin belanı o nasıl şut ya?
Ananı.
Oy! Ne oldu ya? Bruno Fernandes aa geberdi.
Bak şimdi geliyor. Diaz.
Neyle atıyorsun pası?
Oğlum defansta yanlışlık var.
Ha.
Hız.
Abarı. Hoca böyle gol olmaz ya.
Kevin De Bruyne.
Hoca istediğini söyleyebilir de böyle gol olmaz ya.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım. Demokratik hakkıdır.
Cristiano.
Versene!
Faul var lan. Ya senin gibi hakem koyayım ben. Ne kodum hakemi?
Erman Toroğlu. Geldi mi ha? Hadi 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 hadi. Yes. Çok güzel orta. Yanlış yere ya. Bravo.
Hoca istediğini söyleyebilir ama o fauldü.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım. Demokratik hakkıdır.
Atmalıydım ya. Ananı sikeyim.
<laughs> Ay. Bir daha.
Biz yemiş ki ayva.
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha. Ay. Ay.
Ben bunu ta amına koyayım, ben bunu sikeceğim ya.
Geç. İki miydi? Ay ay ay. <laughs>
Oğlum neye gülüyorsun? Amına kodumun adamı.
Yalnız sen 3 tane attın, ben çok çok az attım.
Yapma ya.
Kardeşim sikeceğim böyle oyunu amına koyayım. Ya.
İlk yarı.
Ronaldo'nun fizik gücüne bak ya.
<laughs> Diaz yetişti. Benim dizilişe bak. Hiç görmediydim ben o kadar.
Bu Ralf Rangnick hocamın dizilişi.
Benim dizilişi açalım bir de.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
O ne ya?
Ay.
Lan ne bu lan?
Ah be.
Bak şimdi ben atarım bir amına koyayım.
<laughs> Ya.
Lan oğlum iptal ettim lan. Ama kodum iptal ettim, iptal.
Ederson'a bak. Ederson. Vur kafayı. Yalnız iki ha.
Adam atağa çıkıyor 2 amına koyayım. La. Ya amını sikeyim senin.
Ay.
Amına kodum Maguire'ı. Sen bunu kimse izlemiyor ama olsun.
Ay. Şut bu arada ha. Kaçırdım ben şutu.
Ananı at.
3'tü.
2.
2 miydi? Tap. Tap. Rashford.
Rashford penaltıyı atınca olur gibi.
Takla mı atıyor? Taklacı. De Bruyne.
Çok güzel pas be. Çok güzel pas be. Yapma. Az önce atamadık ya. Atsak var ya.
Rashford. Maç eşitlendi 6-6'da.
Ne verdi lan o?
Şu an
Dribbling vermiş. 2 vermiş. 2 vermiş.
hocam ama oğlum böyle bir şey yok ya.
Mahrez.
Ya böyle bir gol yok hocam.
Mahrez.
Bak şimdi bana bir verir ama.
Ne o? Pas mı?
Pas ya. Ya amına koyayım oyun senin.
2 vermiş. İyi, indirdi beni oyuncuyu. Ay.
Böyle iş olmaz ya.
Ay. Yapamadım lan. Gidiyor bak bak.
Ben bununla gol atmaya kadar giderim.
Bravo.
Ya Ronaldo Mahrez atıyor onu ya.
Ah, geçmedi lan.
Ya senin ay.
Ey, eyvah eyvah. <laughs> Ronaldo mu? Değil. Ne yaptın?
Ananı
Sikeceğim bak, ikinciye direğe vuruyorum.
8-8. Rashford ya.
Şimdi ananı sikeyim, 3 geldi. Ya vur oradan ya. Gol zaten, vur vur vur. Ya oğlum bu şey bak dün de böyle oldu bak. Deliriyorum ben ya. Paslaşa paslaşa gidiyorum atıyorum. Bak şimdi bir gelir ama. İki gelmiş.
Hadi be. Jack Grealish ne yaptın ya?
Ya anasını sikeyim. Deli oluyorum ben ya.
Ay vay vay.
Bu oyun haksız.
O pası geçirecek ya. Rashford yine Rashford ya.
2 verdi kardeşim.
Rashford kaç tane gol attı ya?
Ya
Sadece bütün golleri şey mi yaptı? Reşi mi attı?
sen Rashford'u boş ver kardeşim. Sen attığın gollere bak ya. 2 tane santradan gol attın ya.
Bana şimdi yine 3
Bak gene 3 verdi ya. Yeter amına koyayım, yeter be.
Eyvah eyvah.
Ben şerefsizlik yapmıyorum bak. Sadece top sürmüyorum. Pas atıyorum. Hep kaybeden ben oluyorum amına koyayım.
Bak şimdi. Oğlum ben de pas attım az önce. Vuracağım lan buradan. <laughs> Bak şuna bastım ya. R1'e bastım.
Böyle iş olmaz ya. Ne geldi lan? Hız 1.
Rashford 5 tane şut var.
10 tane gol var.
İyi hadi hacım bunu at.
Ay. Ananı sikeyim.
Ay.
Ne oldu oğlum orada?
Elinden nasıl kaçırdı o?
Ne bileyim.
İmkansız yani.
11-11'de eşitlendi.
Pas verdi ya. Çıkın oğlum hata. Çık. Çık.
Set hücumu.
Çık.
City'den.
Çık. Vur vur vur. Lan vur. Ah be.
Eyvah. Şimdi bak bak. Tam geliştirici gelecek.
Ya.
3 gelecek. Hız 1 geldi lan. Burada kaptırırsan sıçtın sen.
Niye öyle yaptın lan?
Ya ne bileyim bok gibi çekti ya.
Ya nereye oynadı?
Aa. Karşılıklı hatalar.
Evet.
Ya Maguire'a bak, Allah'ını seviyorsan. Herifin koşmaya hali yok ya. 120 milyonluk dana amına koyayım. Ya yuh be kardeşim ya. Hii. Vuracağım vallahi yeter ama. United öne geçti. Jadon Sancho. Yuhu. Sesler çok iyi ha. İyi yapmışlar.
Pas mı yine ya? Pasta ne yapabilirim? 3 vermiş ha. Ya. Ya. Ay.
Pas mı 3?
Ay. Geçmedi lan o. Hadi da. Ama.
Oo! Marcus Rashford.
X'le kareyi şey yapıyorum ya.
Marcus Rashford. Marcus Rashford.
5 vermesi lazım.
5 vermiyor ya.
Ya birader sizin hızınız ya. Manchester'da koşmayı unutmuş anasını satayım. Oy anasını satayım.
Orada bir kaptıraydın anında vuracaktım.
Manchester nasıl koşmayı unutur ya?
Bak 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 bak.
Ay sizin yapacağınız işe ya.
Öğüt ne oldu ya? Çok iyi. Çok iyi.
Bitti maç.
Ve kazanan Manchester United oluyor.
Oy anasını.
Kazanan ben oluyorum. Cidden. Yürüyün gidin lan mahalleden. <laughs>